Hepinize dur yanlış işaret yaptım. Hepinize Menekşerim. Evet Menekşerim, bugün sizlerle beraber arkadaşlarıma takas yapacağız ama ondan önce Pet'in ismine bakar mısınız? Öykü arkadaşlar, ben rastgele bir zaman arkadaşımın dünyasına gitmiştim. Onu video çekemeyecektim, sürpriz yapmıştım. Ve arkadaşlar o petin adına Öykü yazmış ve biriyle takas yapıyordu. Ay çok mutlu oldum ya. Kaydediyorum diye. Kaydediyorum. Evet arkadaşlar, şu an kaydediyorum. Takas isteği atalım. Arkadaşlar o kadar tepkisiz ki arkadaşımız. Neyse olsun. Evet arkadaşlar, ben ona bir tane bir şey vermek istiyorum ama hediye veremem. Ya şu an hediye verecek durumum yok arkadaşlar. Çünkü her şey çok pahalı bildiğiniz gibi. Ekonomik kriz var. Evet arkadaşlar. Bir tane arkadaşlar hepsine de sizin adınızı yazmışım ya. Bakalım ne verecek. Güzel bir şey vermek isterdim. <gasps> Ne arkadaşlar. Arkadaşlar. Ya bunu vermez zaten biliyorum da. İsmini Öykü yazmış olması benim için yani mükemmel bir şey. <laughs> Bayıldım şu an arkadaşlar. Ya çok teşekkürler İstanbul, bunu veririm. Evet arkadaşlar, tepkilerimden verdiğim petler peki. Kötü petler veriyorum, kusura bakmayın. Çünkü arkadaşlar artık değerli petlerim azalmaya başladı yani, bilmiyorum. Neyse. Bu arkadaşlar hayat kısa 5 Eylül Öykü PK XD Şarkılar kanalına hemen Öykü PK XD Şarkılar kanalına abone alıyorsunuz bu videodan sonra. Huysuz ayıcık. Evet. Evet. Hangi sadık dostu istiyorsun diyelim. Kesin, kesin şey istiyor arkadaşlar. Bilik acını. Veremem onu ama. Arkadaşlar bilik acını kimse vermiyorum. Pamsi botoya bile vermiyorum. Hiç kusura bakmayın lütfen.
Ne oldu?
Hadi ya. Arkadaşımla takas yapıyorum da. Bilik acı isteyecek kesin. Ne?
Hani benimle birlikte yapacaksın?
Arkadaşlar bende yok. Şu an neşeli ayıcık. Adoş sinirlenme. Süresi olacak şimdi takasın arkadaşlar.
Zaten diğer video da çekmeyeceğim.
Tamam çekme Adoş.
Hangi video olduğunu söyleyemem.
Söyleme.
Kıpta ve
Söyleme. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Ben ek sadık dost istiyorum mu? Aa canım.
Takas.
Tam yapmayız. Tamam arkadaşlar. Bana uyar. Arkadaşlar istiyor ama neyse.
Ben
Arkadaşlar hesap var. Ne? Ada.
Bundan sonra istediğim hiçbir şey gelmiyor.
Arkadaşlar onu oynamıştı az önce. Bir dakika.
Neyi?
Ayıcık veriyor ve bana, ben onu bunu veriyorum, o da ayıcık veriyor.
Oha.
<gasps> Bu peti kimseye vermem. Ha, vermem.
Adı Rümeysa koysun.
Vermem. Evet, adını ne koyacağım? RMGS RMGS RM neydi? Bir dakika. Şey koyacağım. <gasps> İnanmıyorum arkadaşlar şu an. Huysuz ayıcığım var.
Galiba hediye.
Yok değil. <laughs> İnanmıyorum şu an.
Çok istiyormuş onu.
Asktan. Kimseye vermeyeceğim arkadaşlar. Ya canım bir tane kaç tane vardı sende acaba? Arkadaşlar bunu çıkaracağım. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar bakın ne koydum adına.
Ben istediğim hiçbir video çekmiyorum.
Tamam adaş. Ha canım hiç gerek yoktu ya. Çok mutlu oldum şu an gece gece akşam akşam.
Yalancı.
Ya da. <laughs> Arkadaşlar çok mutluyum. Yani çok teşekkürler arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar. Bu videoyu sırf onun için arkadaşlar aşırı, şu an aşırı mutlu oldum. Çıldıracağım. Ben de ona bunu vermek istiyorum. Onaylasam arkadaşlar. Ben de ona hediye vereceğim. Versem mi arkadaşlar? Bilemedim neyse. Arkadaşlar inanmıyorum şu an. Bana ayıcık hediye etti. Arkadaşlar bekliyoruz. Bekliyoruz, bekliyoruz, bekliyoruz.
Evet arkadaşlar.
Ya ne Allah aşkına kusuyor ne?
Evet arkadaşlar, bakıyoruz. Evet arkadaşlar. Bakalım ne yapacak? Ne diyecek? Arkadaşlar. Şu anda şimdi mutluyum. Arkadaşlar. Okey. Ateş diksim arkadaşlar. Ateş diksim adı çıkıyordu ama o bana acı verdi sonuçta. Evet arkadaşlar. Başka bir şey koyması lazım şu an. Benim değiştirebilmem için. Evet arkadaşlar, veriyorum şu an. Anne.
Al Mesut.
Evet, çok güzel arkadaşlar. Çok teşekkürler. <laughs> Evet arkadaşlar, çok tatlı. Evet arkadaşlar, son bir takas daha yapalım. Bir dakika arkadaşlar, benim efsane petim kaç var şu an? 42 mi ne? Takası red mi etti arkadaşlar az önce? Evet arkadaşlar. Kalp atacaktım, şu an atamadım. İlk benim hemen bekliyor herhalde. Evet arkadaşlar. İlk ben veriyorum. Ben ona ne alsam? İsim yazanlardan veremem arkadaşlar çünkü onlar şey yani. Herkesinkini yazdım arkadaşlar. O yüzden arkadaşlar inanamıyorum, şu an 3 tane benden bundan oldu. Kalp şunu verdim ama olsun arkadaşlar, ona değer. <laughs> Neyse ben arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Ve seni de çok seviyorum canım. Hoşçakalın, bay bay.
Film rulosu gibi geçer bazen gözümün önünden hayat. Ama bakarım ki maalesef ömrümün hepsi bayat. Hazır küsmüşken dünyaya hadi anılarına göz at.